Yanlış görmediniz, bazı Marvel oyuncuları DC'ye geçiyor. Buna şaşıranlarınız olacaktır ama yani ben artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Bu dünyada filmler üzerine her şey olabilir gözüyle bakıyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Bunun dışında bahsedeceğim DC'ye dair başka güzel bir haber daha var. Yine bunun dışında hiç beklemediğiniz bir oyunun filminin geldiğinden de bahsedeceğiz. Dolu dolu bir video olacak, hızlıca haberlerimize geçelim. Öncelikle hiç beklemediğimiz bir oyunun filminin geldiğinden bahsedeceğim. Ubisoft cephesinde yer alan ve gerçekten popüler olan bir oyun var. Kendisi Rainbow Six Siege. Hiçbir zaman oynamadım ama çok duydum. Oynayanlar için heyecanlı bir haberimiz var. Kendisinin filmi geliyor. Zaten son zamanlarda oyun uyarlamaları film ve dizi mecrasında bayağı popüler oldu. Bunun en son ve güzel örneği Last of Us'tı. Umarım Rainbow Six Siege filmi de Last of Us kalitesinde çıkar diyeceğim ama artık bilemiyorum, hangi firmaya yaptırdıklarına bağlı bu. Mesela Ubisoft cephesinden Assassin's Creed dizisi de geliyor. Bunu da Netflix yapacak. Acaba bu filmi de Netflix mi yapacak yoksa başka bir firmayla mı anlaşacaklar? Bunu da ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Bu da böyle kısa ufak bir haberimdi ve asıl diğer haberime, yani Marvel oyuncularının DC'ye geçmesinden bahsedeceğim haberime geçelim. Bu haberden bahsetmeden de abone olmanızı isteyeceğim. Birkaç videodur istiyorum ve gerçekten de abone oluyorsunuz. Abone olmayan %80 kullanıcı var. Onu lütfen birazcık da olsun azaltalım. Bir de like atarsanız tadından yenmez. Şimdiden teşekkürler. DC'nin başına James Gunn gelmesinden sonra her şey olabilir gözüyle bakıyorum ben DC'ye. Ve birçok insan James Gunn'ın gelmesinden rahatsız. DC'nin sıfırlanmasından memnun olsanız da olmasanız da olanlar oldu arkadaşlar. Ve ben halen daha James Gunn'a güvendiğimi söylemek istiyorum. Ne zaman bunu söylesem linç yedim, linç yesem de umurumda değil. Bence James Gunn güzel bir DC evreni kuracak. Ve James Gunn tanıdık oyuncularıyla, daha önce çalıştığı insanlarla çalışmayı gerçekten çok seviyor. Mesela James Gunn Galaksinin Koruyucuları'nın ikinci filminden sonra Marvel'dan ayrılma dönemi yaşamıştı. Tam da o zaman da Dave Bautista James Gunn'la oynamaya okeyim, eğer o giderse ben de giderim demişti. Ama daha sonrasında James Gunn geri döndü, Dave Bautista da Marvel'da kaldı. Bunun dışında James Gunn DC'de Suicide Squad filmi yaptı. Suicide Squad filminde de aslında Peacemaker rolünü Dave Bautista'ya teklif etti. Ancak Dave Bautista o zaman başka bir filmde rol aldığı için bu teklifi reddetmek zorunda kalmıştı. Yani James Gunn zaten bazı Marvel oyuncularını DC'ye çekmeye çalışmıştı zamanında. Şimdi de bunu tamamen gerçekleştirmek üzere. Biliyorsunuz James Gunn tarafından gelecek olan son Marvel filmi Guardians of the Galaxy 3 olacak. Ve zaten Galaksinin Koruyucuları'nın 3. filmi de o ekibin son filmi olacak. Aralarından bazıları ölecek, bazıları ölmese bile Marvel evreninden bir şekilde ayrılacak. Bazı oyuncular da Marvel evreninden gidecekler. Mesela en banko baktığım Dave Bautista. Dave Bautista artık mutlaka Marvel evreninde yer almayacaktır. Burada da devreye James Gunn girecek. James Gunn bence artık net olarak Dave Bautista'yı DC'ye alacaktır. Bunun yanında Galaksinin Koruyucularında vefat edecek olan başka başka karakterler de mutlaka DC'ye geçecektir. Vefat etmeseler bile hem Marvel hem DC'de de oynayabilirler. James Gunn'ın yaptığı en son açıklamaya göre tüm bu insanlarla tekrar ve tekrar bireysel olarak çalışmak istiyorum demiş. Bakalım artık aralarından hangi isimler DC'ye geçiş yapacak. Dave Bautista dışında acaba hangileri DC'ye gelecek merak ediyorum. Birdenbire Chris Pratt'ı falan da görebiliriz, haberiniz olsun. İlerleyen zamanlarda asıl isimleri mutlaka öğreneceğiz. Bu da böyleydi. Geliyorum bahsedeceğim en son DC haberine. O da yeni Superman filmi hakkında olacak. James Gunn geçenlerde Twitter'da bir fotoğraf paylaştı. Paylaştığı fotoğrafta da bir çizgi roman okumaktaydı. Okuduğu çizgi roman da Superman'e aitti. Bazı DC hayranları bu çizgi romanın Superman için çok önemli olduğunu söylemiş. Yani James Gunn oluşturacağı Superman filmi için şimdiden çalışmaya başlamış bile. Zaten benim James Gunn'a güvenme noktalarımdan bir tanesi de bu.
Adam çizgi romanlarını okumadan, karakterleri araştırmadan, onlara iyice aşina olmadan bir iş yapmaya kalkışmıyor. Eğer James Gunn bir film yapıyorsa karakterlerine iyice hakim olmaya çalışıyor. Bu yüzden de ortaya iyi bir iş çıkartabiliyor. Yeni bir Superman filminin iyi olması için cast'ın da iyi olması lazım. Superman'i oynayan kişiyi iyi seçtikleri zaman filmin iyi olmaması için hiçbir neden yok. Ben şimdiden heyecanlıyım. Bahsedeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.